Herkese yeniden merhaba. Bugün sizinle yüzümde gördüğünüz bu makyajı paylaşacağım. Kylie Jenner'dan ilham alarak yaptığım bir makyaj oldu bu. Umarım video hoşunuza gider. Eğer merak ediyorsanız hemen videoya geçelim. Fondöten olarak bugün Revlon Photo Ready Airbrush Effect kullanacağım. Ve birazcık yağ ile kullanacağım. Çünkü bu fondöteni iki kez kullandım ve nefret ettim. Yani topak topak oluyor, çamur gibi. Belki videoda görebilirsiniz. O yüzden bugün yağ ile deneyeceğim. Belki kıvamını yumuşatır. Çünkü benimkinin bozuk olduğunu düşünmeye başladım artık. Kapatıcımı uyguluyorum. Ürünlerin bilgilerini aşağıda bilgi kutucuğunda bulabilirsiniz. Essence'ın transparan pudrasıyla sabitliyorum. Bu pudrama tekrar kavuştum. Diğerini de kardeşime verdim. Videolarda bahsetmiştim Rimmel London'ın transparan pudrasını hiç sevmediğimi. O yüzden onu kardeşime verdim. Muhtemelen o sevecektir çünkü böyle pudra pudra görüntüyü çok seviyor. Maybelline'in Color Tattoo'larından Creme de Nude rengini göz kapaklarıma uygulayacağım. Bunu parmaklarınızla uygulamanızı tavsiye ederim çünkü donup kalıyor. Ben Essence'in All About Nudes eyeshadow'unu kullanacağım. Şuradaki kahveyle göz kapağıma katlanma bölgesine bir gölge vereceğim. Bu arada mezuniyetten sonra yorgunluğum hala geçmedi. Birazcık böyle enerjisi düşük görünüyorsam sebebi bu. Başka bir sebebi yok. Şimdi göz kapaklarıma Rimmel London'ın Magnif'eyes kalem farını uygulayacağım. Bu kahverengi kısmını değil, şuradaki bakır altın kısmını uygulayacağım. Bunu tüm göz kapağıma süreceğim. Şimdi bunu dağıtıyorum. Şimdi aynı şekilde gözümün alt kısmına da uygulayacağım. Katlanma bölgesinde kullandığım kahverengi farı gözümün altına da geçeceğim. Gözümün altına Flormar'ın Glittering Star Eyeliner'larından No beş yüz sekiz kalemini uygulayacağım.
Gözümün iç taraflarını aydınlatacağım. Şimdi kaşlarımı dolduracağım. Tarıyorum. Bana en çok gelen sorulardan bir tanesi kaşlarımı nasıl doldurduğum ve bununla ilgili bir video çekmemi istiyorlar. Daha ayrıntılı bir şekilde çekebilirim ama şu an şimdi <laughs> görüyor olacaksınız nasıl doldurduğumu. Ben henüz piyasada kendi kaş rengime uygun bir kaş farı bulabilmiş değilim. Ya çok koyu geliyor ya doldurmayacak kadar açık. Şimdilik The Balm'ın paletindeki bu kahveyi kullanıyorum. En uygun bu geliyor çünkü. Ben önce şu şekilde kaşımın başından en açık renkle başlıyorum. Benim kaşlarımın ucu seyrek olduğu için orada yoğunlaşıyorum özellikle. Şuradan şöyle bir çizgi çiziyorum. Kendime bir hat belirliyorum. Daha sonra da yukarı doğru dağıtıyorum. Bir ton koyu bir kahveyle de uçlarını dolduruyorum. Sonra tarıyorum. Ve bir kaş maskarasıyla da sabitliyorum. Ve yine son zamanlarda bana en çok sorulan <laughs> şey kullandığım maskara. Ben Max Factor'ın Masterpiece Transform'unu kullanıyorum yaklaşık bir bir buçuk aydır. Çok da memnunum. Ama bence gür kirpikleriniz yoksa sevmeyebilirsiniz. Çünkü böyle volüm bir etkisi yok. İnce bir fırçası var. Şimdi alt kirpiklerime de uygulayacağım. Bu aralar benim kirpiklerim uzadı. Bir gürleşti, bir şeyler oldu ve sebebini gerçekten bilmiyorum. Şimdi cilt makyajıma geri dönüyorum. Deborah'nın e, bronzerını kullanacağım. Allık olarak H and M'in Make Me Blush blusherlarından Sugar Coral rengini kullanacağım. Ve aydınlatıcımı uyguluyorum. Bu aralar günlük makyajımda bile bu ruju uygulamaya başladım. Çünkü hani gözüme hiç makyaj yapmasam da çok güzel duruyor. Dudakları çok güzel patlatıyor. Bu Golden Rose'un Matte Lipstick Crayonlarından sıfır bir numaralı olanı. Şöyle bir bordo rengi. Gerçekten müthiş bir renk. Rujumu da uyguladım ve makyajım bitti.
Umarım bu makyajı beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.